Arkadaşlar video geçmeden önce söylüyorum. Ee, kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Ee, videoya geçelim. Bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Blox M C sunucusunda Eggwars'tayız. Arkadaşlar e, neden son oyuncuya geçmiştim? Çünkü bilgisayarı formatladım arkadaşlar. F P S yükselsin diye. Az buz yükseldi işte. Windows on yaptırdık falan. Arkadaşlar e, e, benim Discord hesabım, e, eski hesabım yok. Arda King Pro hashtag on on dokuz hesap yok artık. Ona erişemiyorum. Yeni hesap açtım arkadaşlar. E, yorumlara yazacağım, hesabı sabitlemeyi de düşünüyorum. Oradan e, e, arkadaşlarım bana şey atabilir, Discord'da ekleyebilir. Yani hata olursa e, bilmiyorum nedeni. Ama Arda Sağcıer büyük küçük zaten yazacağım yorumlara. Arda Sağcıer doksan yedi on. Evet, hashtag doksan yedi ondu. Ezberlemeyi de düşünüyorum bunu artık. E, şifresini bildiğim için artık e, değişiklik yapabilirim isimde. Geçenkini bilmiyordum. Çünkü küçükken açtığım bir hesaptı yani. Ve küçüklük aklı işte e, şeyi kaydetmemişim hiçbir yere. Bunu kaydettim de güvende hesap. İnşallah da çalınmaz falan yani. Kim benim hesabımı ne yapsın? Arkadaşlar Discord'dan hatta biri eklemiş beni. Biri oyun mu dedi arkadaşımız. Ona selam olsun buradan. <clears throat> Onu seviyorum. Bol bol öpücüklerimi gönderiyorum yani. Azıcık samimi oldu ama olsun. Bizim kanalımız zaten samimi bir kanal. Arkadaşlar burada abone olmayı unutmayın. Abone olup like atın kanalımıza. Oh, ne rops yaptınız siz ya? Al şu Keystroke modunu R G B yapacağım. Set kırılmaz inşallah. İnşallah elmas kazması vardır. üç versus bir ama setsizler Allah'tan. Ha, tam elmas kazması var mı senin elmas? Ali abiyle de oynadık. Ee, onu göremedim. Ben direkt gördüğümü alıyorum. Öyle iki saat uğraşamam arkadaşlar gerçekten. Benim de şeyimi biliyorsunuz zaten. Evet. Videodayız. Yanlış yazmam anlarlar. <laughs> Benim arkadaşlarım zeki arkadaşlar. Çok e, e, saçma sapan bir cümle oldu. Benim arkadaşlarım zeki arkadaşlar ne? Hem siz, sizlerle konuşuyorum. Artık size dostum da diyebilirim yani. Karşım bay bay. İyi mi orası nasıl? Eraycığım dur. Eray mı Enes mi tam göremedim. Eray. Eraycığım dur. Eraycığım. Eray. Ay. Evet arkadaşlar. Eray'ın yüzünden yenildik. Düştük yani. Yenilmedik. Senin yüzünden düştüm. Baba. Bakalım ne yazacak.
Eray harbiden gıcıklık yapsın ama kardeş. Ben oradan çıkacağım doğru düzgün. En sinir olduğum e, şey tipi, e, oyuncu tipi arkadaşlar bu. Yani böyle e, her şeyinden maydanoz olan her şey. Bu arada e, tekstür pek güzel mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Yemeklerde çok değişiklik yok ama kılıcı sevdim ben. Bakın. Bence güzel yani. Ben buna devam edebileceğimizi düşünüyorum. Ama değişiklik olsun belki de değiştiriyorum tekstür pekleri. Allah düşüyordum lan. Bir dahakine kaldıramaz yani. Neyim kaldıramaz? Kalbim kaldıramaz. Ne diyeyim yani. Ee, arkadaşlar biz boşa blok harcamamak adına hemen şuradan çıkalım. Şöyle yapayım mı? Neden yaptım bilmiyorum. Arkadaşlar e, bu arada ben dikemi sıfırladım. E, kayıt, sesler inşallah düzgün çıkıyordur. Sesim düzgün çıkmıyorsa kusura bakmayın, atmak zorundayım. <clears throat> Gerçekten de sesim çok iyi çıkmıyor. Arkadaşlar e, bu arada e, gerçekten sıfırladım ben dikem silin, silinmiş format attığım için. Nasıl kırıldık biz? Full opsiler değil mi? Ne yapacağız şimdi? Oğlum git ya. Seninle uğraşacağım. Benim hemen şuradan bir şeyler almam lazım. Uf, bunları kullanabilsem var ya şu an. Oğlum gitsene ya. Sen beni öldürebileceğini düşünüyor musun? Yarım kalbim falan kalmadı yani. Yarım kalbim kalsa zaten kaçmaya çalışırım. Yarım kalbim kalmaz benim kolay kolay. Ego yaptım biraz. Oğlum size kırmak çok mu zor lan? Zor. Arkadaşlar. Oğlum adamlar atacak ya. Lan. Yardıma geldiler sonunda. He, biri kırıyormuş galiba bizde. Heh, öldür şunu. Arkadaşlar e, parçaladık. Sizleri çok seviyorum. Videonun sonuna geldik. Bay bay. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. E, like atmayı ve abone olmayı unutmayın kanalıma. E, yeni Discord hesabımdan da ekleyin ve bay bay.